Boykot da hiç küçümsemeyin çünkü bakın şöyle bir video yapmışlar gençler yine. BOYKOTUN işe yaramadığını söyleyenlere inanmayın diye. Buyursunlar bak. Yani hiç öyle bir işe yaramayan diye bir durum söz konusu değil. Yani özellikle farklı sekülerlerin yani ya da seküler diye nitelenen tayfanın ve öğrencilerin ve seküler olmasa da bence aslında özgürlük arayan herkesin, yani illa seküler olmasına gerek yok. Belki bambaşka bir dünyayı savunuyor ama o dünyayı savunabilmesi için de özgürlükler içerisinde yaşaması gerekiyor ve bunu da çok iyi benimsiyor. İlla seküler diye etiketlemeyelim kimseyi. Yani o insanların da tüketim alışkanlıklarında kahve de var, kitap satan yerler de var, o da var, bu da var yani. Sonuçta her yerde kesişen kümeler gibi özgürlük arayan herkesin bu çağrılarda birleşmesi.